Yazarların ilham aldığı kasvetli ama bir o kadar da güzel mimarisiyle Edinburgh'a hoş geldik. Holyrood Sarayı'ndan başlayarak Edinburg Kalesi'ne kadar devam eden bir yol var. Royal Mile diye isimlendiriliyor. Neden? Aradaki mesafe yaklaşık olarak bir İskoç mili. Bu yol zaten genelde fotoğraflara baktığınız zaman göreceğiniz yer. Çok güzel binalar dizilmiş, çok keyifli bir yol. Tabi burada yürürken aslında birçok noktada çok doğal olarak gayda çalan birilerini göreceksiniz. Gayda benim de çok sevdiğim bir müzik aletidir. İskoçlarla zaten özdeşleşmiş bir müzik aleti. Bu aleti bir zamanlar özellikle savaşlarda savaşçıların motivasyonunu arttırmak amacıyla kullanıyorlarmış. Tabii İngiltere bu durumdan çok rahatsız olmuş ve bunu bir savaş aleti olarak saymış. Bu topraklarda yaklaşık yüz yıl boyunca gayda çalmak yasaklanmış. Royal Mile'da dolaşıyorken katedralin hemen karşısında bir tane pasaj var. Pasajı ziyaret ederseniz yerde İskoç tarihinin önemli isimlerinden bazılarının el izlerini yapmışlar. Tabi bu isimlerden bir tanesi önemli. Bahsettiğiniz gibi J K Rowling. Burada yerde onun el izini de göreceksiniz. Bu Royal Mile'ın üzerinde yürürken bir tane dükkana uğradık. Biliyorsunuz İskoçya deyince akla viski geliyor. Dükkanın ismi Cadenhead diye bir dükkan. Buraya geldiğiniz zaman gerçekten çok çeşitli kendi hazırladıkları ya da lokal Viskileri bulabiliyorsunuz. Tabii viski demişken biraz bahsetmek isterim. Birincisi İskoç lehçesinde viski hayat suyu anlamına geliyormuş. Dünyada modern anlamda da ilk üretimini yapan, dünyaya yayan da İskoçlar. Tabii İskoçların viskisine aslında viski değil, Scotch deniyor. Yani bir viskinin Scotch unvanını alabilmesi için bu topraklarda üretilmiş olması lazım. Burada bunu üretebilmek için de belirli yasaları aşmanız lazım. Çünkü parlamento özel bir yasa çıkartmış. Kalem kalem burada üretilecek viskilerin hangi kalitede minimum düzeyde olması gerektiğini yazmış. Ancak bunları karşılarsanız bu topraklarda viski üretip Scotch markasını alabiliyorsunuz. Böyle şehrin gezilecek yerler listesine baktığınız zaman genelde arka planda kalan bir yapı Saint Mary Katedrali'ndeyiz ki bence arka planda kalmamalı. Birincisi şehrin en yüksek yapısı doksan metrelik kuleye sahip. Aslında üç tane kuleye sahip. Çok da güzel bir görsel oluşturmuş bu kuleler. Ama bence ziyarete değer olmasının iki tane önemli sebebi var. Bir tanesi içerideki mermerin kullanımı. Çok güzel mermer heykeller var. İkincisi ise şu anda yanında bulunduğum vitraylar. Art Deco olarak inşa edilmiş bu vitraylar inanılmaz güzel ve yere yansıtmaları, yapmış olduğu ışık oyunları inanılmaz güzel. Sırf şu vitrayları, ışıklarını izlemek için buraya gelinir.
Hem Edinburgh'da hem de Londra'da yol kenarında böyle çok güzel binalar var. Bu evlerin de ilginç bir yanı var. Hepsinin bodrum katı var. Neden bu bodrumları inşa etmişler? Özellikle eski zamanlarda burada zengin aileler yaşıyor. Tabii hizmetçileri de oluyor. Bu hizmetçiler mutfakta görev alıyorlar. Mutfakta yemek pişirmeleri gerekiyor. Dolayısıyla kömür lazım. E, kömür geldiği zaman mutfak üst katlarda olsa onu taşıması problem. Evin içi pislenecek aynı zamanda. O yüzden özellikle bodrumlara koyuyorlar. Kömür geldiği zaman direkt buradan bir boruyla evin içine temas etmeden mutfağa gönderiliyor. Hizmetçiler de zaten bu bodrum katlarda genelde ikamet ederlermiş. Hatta bununla alakalı biliyorsunuz dizi de vardır. Downstairs, Upstairs diye. Bir de bu evlerle alakalı ufak bir şey daha göstermek istiyorum. Hemen girişlerinde sağda solda yerde böyle demir çubuklar var. Bunun nedeni de vakti zamanında özellikle böyle asfalt yollar olmadığı ve at kullandıkları için eve geldikleri zaman ayakları çamur olurmuş insanların. Buralarda temizleyip öyle girerlermiş evlere. Yanında bulunan heykel belki de dünyanın en meşhur köpeklerinden birine ait Greyfriars Bobby'nin heykeli. Hikayesi nedir? bin sekiz yüz kırk yılında buraya birisi taşınır. John Fair isimli bir kişi. Geldikten sonra gece bekçiliği işi bulur. Bekçi olunca da kendine bir köpek sahiplenmeye karar verir ve Bobby'yi sahiplenir. Daha sonrasında ise geceler boyunca Bobby ile beraber vakit geçirirler. Bu vakit geçirme artık geceleriyle sınırlı kalmaz. Gündüz de sahibinin yanından ayrılmaz Bobby. Hatta sahibi bir yere yemek yemeye gidiyorsa onun peşinden Bobby de gider. Her şeyi beraber yaparlar ve bütün şehir aslında artık Bobby ve sahibini tanımaktadır. Ama hikaye asıl orada başlar. Sahibi bir gün hastalanır, zatürre olur. Zatürre olduğu dönemde bile evinin önünden asla ayrılmaz. Ne yazık ki sahibi hayatını kurtaramaz. Hayatını kaybeder ve arkadaki mezarlığa gömülür. Gömüldükten sonra da Bobby her gün istisnasız bir şekilde sahibinin mezarının başından ayrılmaz. Sadece sadece sahibiyle beraber yemek yediği vakitlerde yemek yemek için ayrılıp yemeğini tamamladıktan sonra tekrar döner ve sahibinin mezarı başında hayatını geçirir. Bütün şehir artık onu bildiği için de şehrin daha da değerli, daha da sadakati ve sevgiyi temsil eden bir köpeği haline gelir. Ve bu yüzden de buraya bu heykeli dikiyorlar. Bobby'nin mezarı da burada bulunuyor. Hatta Bobby'nin anısına bu şehirde de köpeklere bin sekiz yüzlü yıllardan itibaren çok ciddi haklar verilmiş.
Greyfriars Kirkyard mezarlığındayız. Burası da dünyaca meşhur bir mezarlık. Nedenine gelecek olursak önce tarihinden bahsedeyim. Vakti zamanında bin dört yüzlerde buraya bir manastır inşa ediliyor. Manastırda da gri cübbe giyen insanlar yer alıyor. O yüzden adı Greyfriars olarak kalıyor. Daha sonra ise veba salgınında mezarlıklar dolduğu için Kraliçe Mary döneminde buraya satın alınıyor ve bir mezarlığa çevriliyor. En başta binlerce vebalı bu mezarlığa gömülüyor. Sonra ise diğer insanların kullanımına açılıyor. Özellikle Mary döneminde çok fazla insan şaibeli şekilde öldürülüyor. Özellikle lordlar. Burada bu yüzden birçok isimsiz lordun mezarı bulunmaktadır. Mary'den sonraki dönemde de mezarlıkla alakalı sıkıntılı durumlar olur. Özellikle Anglikan Kilisesi yayıldıktan sonra burada hem İngiltere'de hem İskoçya'da bulunan Katoliklere büyük zulümler yapılıyor. Kral Charles döneminde de bu devam ediyor. Kral Charles döneminde Mackenzie isimli bir insan bu işten sorumlu yargıç olarak atanıyor. Bu kişi Anglikan Kilisesi'ne, İngiliz Krallığı'na karşı çıkan insanları yakalıyor. Hayatı boyunca yaklaşık on sekiz bin insanı öldürüyor. Yine bu şekilde bir çatışmanın sonunda dört yüz tane Katolik esir alınıyor. Hapishaneler dolu olduğu için bu mezarlığa alınıyor ve bu mezarlığa kapatılıyorlar. Uzun süre aç bırakılıp işkencelere maruz bırakılıyorlar ve en son dört yüzü birden ölüyor ya da öldürülüyor ve burada bir toplu mezara gömülüyorlar. Tabi bu kadar fazla hikaye olunca da özellikle burayla alakalı perili hikayeler, ki görseli de çok kaotik olduğu için bunu destekler, çok fazla da peri hikayeleri vardır. Bu yüzden de geldiğiniz zaman burada tur hizmetleri alıp hayalet avcılığı yapabilirsiniz. Bu özelliğiyle dünyanın en perili mezarlığı olarak anılıyor burası. J K Rowling Harry Potter romanını yazarken bu bölgede yaşamış. Hatta burada bulunan kafelerde kitapların ciddi bir kısmını bitirmiş. Dolayısıyla kitap için buradan çok fazla esinlenmiş. Özellikle Kirkyard bölgesi onun esinlendiği bölgelerden bir tanesiymiş. İzleyenler, okuyanlar bilirler. Godric's Hollow bölgesi vardır, Harry Potter'ın ailesinin yaşadığı bölge. O bölgenin bu bölge olduğu düşünülüyor. Hatta orada bir de ürpertici bir mezarlık vardır. O mezarlıkta şu an üzerinde bulunduğumuz, içinde bulunduğumuz mezarlık. Hakikaten de mezarlığa gelip gezdiğiniz zaman birçok karakterin buradan esinlenerek yaratıldığını göreceksiniz. Mesela mezarlarda McGonagall var, Moody's var. Bu karakterleri hep buradan bulmuş. Başka kim var? Tom Riddle. Tom Riddle aslında bin sekiz yüzlü yıllarda hayatını kaybetmiş. Sıradan bir vatandaş olmasına rağmen bu kitabın yazılmasından sonra bu mezarlık çok popüler olmuş. Neden? Çünkü biliyorsunuz Voldemort'un gerçek adı Tom Riddle'dır. Tom Riddle'ın mezarı da tam olarak burada bulunuyor.
Are you ready? Look at the camera. Shield wall! Yeah. Protect the king!
Şehrin hemen ortasında volkanik bir tepenin üstünde yükselen Edinburg Kalesi'ndeyiz. Bu kale Kral David tarafından on ikinci yüzyılda yaptırılmış. Buraya sahip olan aslında tüm şehre sahip olurmuş. Çünkü çok yüksek, çok kalın surlara sahip. Dolayısıyla geçmesi neredeyse imkansız. Bu arada UNESCO tarafından da Dünya Mirası listesinde kabul ediliyor. Tabii bu kadar önemli olduğu için tarihinde tam yirmi yedi kez kuşatılmış. Bu kuşatmaların bir tanesi de İngiliz Kralı Edward tarafından yapılmış. Tabii Edward buraya geldiği zaman buranın kolayca fethedilmeyeceğini biliyor. O yüzden o zamana göre devasa mancınıklar yaptırtıyor ve bu şekilde kaleyi fethetmeyi başarıyor. Tabii İskoçların böyle devasa silahları yok. Geri almakta çok zorlanıyorlar. O zaman da Moyer isimli bir kont bir plan yapıyor. Kalenin çevresinde bulunan dağlardan yürüyebileceği bir rota bulduğunu, gece sessizce adamlarıyla buradan tırmanabileceğini ve kaleyi alabileceğini öne sürüyor. Hakikaten de başarılı oluyor. Sessizce gece kaleye tırmanıyorlar, İngiliz askerlerini öldürüyorlar ve bir gecede İngilizlerden bu kaleyi geri alıyorlar. Bu arada bu kaledeki korunmasının en önemli noktalarından bir tanesi toplar. Çevresinde hala daha görebileceğiniz toplar mevcut. Her gün saat birde de top atışı yapılıyor. Bu arada bu top atışının da bir nedeni var. Vakti zamanında Edinburgh'a yaklaşan denizciler bu top atışının saatiyle beraber kendi saatlerini ayarlarlarmış. Tabii içeride bir de bir müze var. Müzede birçok kraliyete dair eser var. Bunları ziyaret edebilirsiniz. En meşhuru Kader Taşı. Kader Taşı'ndaki inanışa göre buna sahip olmayan hiçbir İskoç kralı hükümdarlığını ilan edemeyecektir. Bu yüzden de İngilizler burayı fethedince taşı alıp İngiltere'ye götürüyorlar. Aslında bu hükmedilişin bir sembolü gibi kullanıyorlar. Ta ki bin dokuz yüz doksan altı yılına kadar, doksan altıda iade ediyorlar ve burada sergileniyor. Tabi hala da İngilizler de taç giymek törenlerinde bu taşı kullanıyorlar. Burası ise İskoçya Ulusal Müzesi. Birleşik Krallığın çoğu noktasında olduğu gibi burada da müzeler genelde ücretsiz. Burası da onlardan bir tanesi. Burada iki ana unsur anlatılıyor. Bir tanesi dünyanın tarihi. Yani ilk çağlardan itibaren yaşamış olan hayvanlara dair ya da eşyalara ve objelere dair birçok farklı sergi bulabiliyorsunuz. Bir yandan da bu topraktaki ilk yerleşimcilerden itibaren İskoçların tarihi anlatılıyor.
Müzede tabii birçok farklı obje var ama şüphesiz en farklıları bu. bin dokuz yüz doksan altı yılını hatırlayın, Dolly. Dünyada ilk defa bir canlı klonlandı, bir koyun klonlandı. Çok kısa yaşadı, yaklaşık iki yüz elli gün civarında yaşadı ve hayatını kaybetti. Ama tabii tarihe dünyanın en ünlü koyunu olarak geçti. Dolly'nin burada doldurulmuş halini sergiliyorlar. Çok ilginç gerçekten. Scott Monument, yani Scott Anıtı'nın hemen altındayız şu anda. Sir William Scott aslında İskoçların İngilizce eser verip dünya çapında tanınırlığa ulaşan ilk yazarı, ilk edebiyatçısı. Dolayısıyla İskoç edebiyatında çok önemli bir yere sahip. Onlar da ona çok değer vermişler. Öldükten sonra da onu ölümsüz kılabilmek için bir formül aramışlar. Ve bu en doğru formülün onun romanlarındaki eserleri hayatta tutmak olduğuna karar vermişler. O yüzden böyle bir anıt inşa etmişler. Anıtın üzerinde onun romanlarında bulunan altmış bir tane karakterin heykeli var. Detaylı bakarsanız zaten çok da güzel heykeller. Bu sayede gerçekten belki de bir yazar adına yapılmış olan en büyük eseri onlar yapmış. Ha, geldiğiniz zaman isterseniz eserin üstüne doğru çıkabiliyorsunuz ama tabii yaklaşık altmış dört metre yükseklikte bir yapı. Dolayısıyla çıkmak biraz vakit alıyor. Ama olur da çıkarsanız ya da hemen yanındaki parklarda özellikle güneşli günlerde vakit geçirirseniz hakikaten çok güzel bir Edinburgh manzarası var.
Şehrin çok da dışına çıkmadan Calton Hill isimli bir yere geldik. Burası yakındaki bir tepelik. Buraya geldiğiniz zaman bir kere zaten inanılmaz bir şehir manzarası var. Bunun dışında da birçok anıt yer alıyor bu tepelik alanda. Bunlardan benim en çok ilgimi çeken arkamdaki Nelson anıtı. Nelson meşhur bir Britanya denizcisi, meşhur bir komutan. Özellikle Napolyon'a karşı birçok zaferler elde etmiş. Ona ithafen dikilmiş bu anıt. Zaten baktığınız zaman aslında o denizcilerin kullandığı dürbünlerin tersi şeklinde, o teleskopların ters şekilde yapılmış. Burada Nelson'ın sırf burada anıtı yok. Bir de Londra'da Trafalgar Meydanı'nda da başka bir anıt bulunmaktadır. Gene ona ithaf edilmiş bir anıt. Nelson kimdir? Bir kere şeyden bahsedeyim. Osmanlı ile bir bağı vardır. Vakti zamanında Napolyon Mısır'da Osmanlı'ya karşı savaştığı zaman Osmanlı destek ister. İngiltere ile bir ittifak kurar ve Nelson görevlendirilir. Nelson denizcileriyle beraber, askerleriyle beraber Napolyon'a karşı çok büyük bir zafer elde eder. Hatta bunun üzerine üçüncü Selim ilk defa bir Osmanlı nişanını bir yabancıya hediye eder. Hayatı boyunca da o nişana çok değer verir Nelson ve üstünden hiç çıkartmaz. Hatta Nelson'ın böyle heykellerine ya da resimlerine baktığınız zaman her zaman yakasında ay ve yıldız bulunmaktadır. Şimdi bir kahvaltıcıya geldik. Kahvaltımızı yapacağız. Genelde burada sandviç satıyorlar. Böyle yer bulmak çok kolay değil. Burada klasik İngiliz kahvaltısı var. Tabii her zaman olduğu gibi fasulyesi var, sucuğu var. Black pudding denilen bir ürün var. Şurada görünen ürün. Bu da bir nevi sucuk aslında. Bunun dışında gelip çok tatlı, karamelli muzlu pankeklerden de tadabiliyorsunuz.
Yine şehrin sembollerinden bir tanesi Saint Giles Katedrali. Bu katedral de tıpkı kalede olduğu gibi Kral David tarafından yaptırtılıyor. Tabii daha sonra birçok kez yangın vesaire gibi afetlerden dolayı burası tadilatlar görüyor ve günümüzdeki haline ulaşıyor. Burada iki tane temel unsur var. Bir tanesi taç şeklinde yapılmış olan çan kulesi. Böyle Google'a Edinburgh yazdığınız zaman çıkan meşhur fotoğraflardan bir tanesidir. Bir diğeri ise şüphesiz vitrayları. İnanılmaz güzel renkli vitraylara sahip. Her bir vitray İncil'den ya da İskoç tarihinden ayrı bir hikaye anlatıyor. Sırf bunları bile tek tek incelemek için gelinmeli. Edinburgh'da böyle güzel parklar bulmak çok zor değil. Birçok park var. Bunlardan bir tanesindeyiz. Princes Street Garden diye geçiyor burası. Tabii şu anda çok güzel bir yer ama bir zamanlar böyle değilmiş. Norloch adı verilen bir gölet varmış. İnsan yapımı gölet. Bu göleti insanların yapma amacı da şuymuş. Hem şehrin kanalizasyonunu toplamak hem de bir yandan özellikle veba gibi salgınlarda ölen insanların cesetlerini toplamak. Tabii bir noktadan sonra artık koku çok fazla noktalara gitmiş ve burayı kapatmışlar. Ve bugün geldiğiniz zaman inanılmaz güzel çiçeklerle süper bir alan. Ama bir hikaye daha anlatmak istiyorum. Burada gerçekleşen bin beş yüzlü yıllara gitmemiz gerekiyor. O yıllarda insanların birçoğu şeytanın dünya üzerinde iş başında olduğuna inanıyor. Tabii şeytan dünya üzerinde hastalıklar yayıyor, insanların hayvanlarını öldürüyor, fırtınalar çıkartıyor. Bunların yanı sıra da kendi amaçlarına ulaşmak için insanları kullanıyor. Hangi insanları? Cadıları tabii ki. Cadı inanışı çok yaygın İskoçya'da. Birçok cadı avı gerçekleşmiş. Ama bunlar özellikle Kral James döneminde en üst noktaya ulaşıyor. Neden? Kral James de bunlara inanan bir insan. Özellikle onun yaşadığı dönemde bir dedikodu yayılıyor. Söylenene göre bir manastırda şeytan iki yüz tane kadına İskoçya krallığını düşürmeleri için emir veriyor, görev veriyor. Ondan sonrasındaysa bütün ülkede cadı avları daha da tırmanıyor. Herkes birbirini cadı olmakla suçluyor. Orada suçlamak için çok ciddi bir nedene de ihtiyaç yok. Sevmediğiniz biri varsa bir bahaneyle kolaylıkla suçlayabiliyorsunuz. İşte kızıl saçlı olmak, doğum lekesine sahip olmak ya da sol elini kullanmak bile cadı olmakta itham edilmek için yeterli.
Bu insanlar tabii yargılanıyorlar. Ciddi bir kısmı da bu alana getiriliyor. Yaklaşık üç yüz tane kadın bu alanda cadı olmakla suçlanıyor ve yargılanıyor. Tabii buraya getirilen kadınlar, hem buraya getirilenler hem İskoçya'nın genelinde yargılanan kadınlar çoğu zaman işkencelere de maruz bırakılıyor. İşkencelerin sonunda ise birçok kadın acı çektiği için suçlamaları kabul etmek durumunda kalıyor. Bu da onların şüphelerini, kral da dahil olmak üzere haklı hale getiriyor. Buradaki yargılama yöntemi de çok kötü. Burada bulunan gölün etrafında bir tane mekanizma kuruluyor. Bir tane uzun ahşabın ucuna kadınlar bağlanıyor bir tabure ile beraber. Elleri ayakları bağlı bir şekilde suyun içine sokuluyorlar. Eğer suyun içindeyken bir şekilde o bağları çözüp gölden dışarıya çıkmaya başlarsa, başarırsa kadınlar, bu onların cadı olduğu anlamına geliyor ve yakılarak burada idam ediliyorlar. Ha, olur da ölürlerse bu onların masum olduğunu gösteriyor. Ne yazık ki bahsettiğim gibi üç yüz kadın bu şekilde burada öldürülüyor. Bu arada ilginç bir durumdur. İskoç hükümeti çok yakın zamanda bir çalışma başlattı. Öldürülen bu kadınları resmi olarak affetmek, haklarını geri vermek için.
Leaving rovers let it true.
Akşamları böyle lokal bir yere gitmek isterseniz, canlı müzik dinlemek isterseniz buraya gelebilirsiniz. Royal Oak diye bir mekan. İçerisi inanılmaz küçük. Böyle on beş kişi falan anca alıyordur. Ama istisnasız her akşam buraya böyle bir grup geliyor ve lokal müzikler çalıyorlar. Öneririz.
In that town there lived an outlaw by the name of Texas Red. Many men had tried to take him, and that many men were dead.
There ain't no way to hide your lying eye.
Edinburg deyince genelde gözünüzün önüne gelen resimde binaların renkleri böyle hafif siyaha dönmüş olur. Burada da zaten görüyorsunuz. Bunun bir nedeni var. Burada binalar genellikle kum taşından yapılıyor. Bu taşın da bir özelliği şu: yangındır, hava kirliliğidir, bu tarz faktörlerin tamamını içine emiyor ve zamanla kararıyor. Bu kararma da Edinburgh'a böyle kaotik, karamsar bir görüntü katmış. İlginç bir konu daha var, o da şu. Burada dolaştığınız zaman birçok eski çok katlı apartman göreceksiniz. Hatta eski şehir merkezinde bu kadar yüksek binanın olduğu başka bir şehir daha yoktur. Bunun nedeni de şu: vakti zamanında İngiliz saldırılarına karşı şehir surlarla, duvarlarla çevreleniyor ve daha sonrasında da belediye meclisi bu duvarlardan içeriye giriş için vergi toplamaya başlıyor. Yani şehre girmek için vergi ödemeniz gerekiyor. Bir noktada surların içindeki alan dolunca insanlara iki seçenek kalıyor. Ya surun dışında bir ev inşa edecek ama işlerini halletmek için şehre girdiği zaman para ödeyecek ki bunu istemiyorlar. Ya da eski binaları yıkıp çok eski tarihlerde sur içinde yüksek katlı binalar yapacaklar. Bu yüzden de burada bol miktarda eskiden kalma yüksek katlı bina bulabiliyorsunuz. Çok sevdiğimiz otelimiz arkamızda. Edinburgh kapanışı yapmak istedik. Edinburgh ürpertici hikayeleriyle, soğuk havasıyla, işte kararmış duvarlı binalarıyla kasvetli bir görüntü çizse de aslında her sokaktan yükselen lokal müzikler, gayda sesleri, bize sunduğu inanılmaz güzellikteki binaları ve yemyeşil bahçeleriyle biz Edinburgh'u çok sevdik. Hoşça kalın.
It's a silent cry, and they blocked off the road. Whoa, nowhere to go. Say it's a plot, try. Warning storm on high, sparks in its at night. I hope your book is right.